Arkadaşlar merhaba. Ee, tekrar videomuza devam ettik. Bu dersimizde e, resim çizimlendirme, resim kod, e, resim montaj isimleri kodlamadan bahsedeceğiz. Şimdi e, kısa bir tekrar yapacak olursak SolidWorks'te dedik üç aşama var dedik. Bunlar dedik çizimlere dedik. Part dedik. üç tip çizim var. Parça dedik, montaj dedik ve teknik resim dedik. Şimdi burada e, şeyler parçayla montaja ayrı ayrı isim vermeliyiz. Bunun nedenini de ben örnek bir çizim üzerinde açıklayacağım. Teknik resim için ayrıca bir isim vermeye gerek yok. Zaten çizimin kendi ismini alıyor. Şimdi biz bir ma- makine çiziyoruz örneğin ve buradan başladık. Daha önceki dersimizde şöyle bir montaj yapmıştık hatırlıyorsanız, bir dişlili sistem diye. Dişlili sistem. Şimdi bunun biz isimlendirmesini yapalım. Dosyayı açtık arkadaşlar. Buradan montaj ismine bir isim veriyoruz. Bu aşağıdaki çizim biraz kafanızı bulandırabilir ama örnek çizim. Montaja genel bir isim veriyoruz. Örneğin e, siz kendiniz kullanıyorsunuz ya, makine ismi diyelim. Ben örneğin Jetmax'ı, yani jet makine anlamında bir isim vereyim fake olarak. Sahte bir isim. Jet dedim. Jet makineden bahsediyorum. Örneğin makinem ne olsun? E, peçete makinesi. Peçete katlama makinesi. Ama bunu tabii kısaltalım. P'den esinlenen peçete katlama makinesi. Daha sonra montaj için sıfır sıfır bir diye bir isim verelim. Ve ikincisi bu çizimin ana montaj çizimin olduğunu belirtmek için sonuna sıfır sıfır koyalım. Bu örnek olarak yapmış olduğumuz veya bu şekilde isimlendirelim. Şimdi bunun alt bileşenlerini ise şu şekilde yapalım. Bunun geliyoruz. Şu çizimi alıyoruz. İsmini yeniden adlandır diyelim. Tekrar adlandırdığımızda burada görüyorsunuz, bakın buraya bir diyelim. Yine bunun bileşeni olduğunu dair göstermek için. Makineniz çok fazla sayıdaysa, parçası varsa ona göre de bir sıfır daha ekleyebilirsiniz. Biçimlendirmeyi bu şekilde yapalım. Bakın montajlı çizime sıfır sıfır koyduk. Onun altındaki parçalara bir, iki. Şimdi ben çizimin içine girip değiştirdim ya, burada şöyle bir problem karşıma çıkacak. Ben bunu nasıl hallolacağını göstereyim size. Bakıyorsunuz parçalar yok. Neden? Çünkü biz bunları daha önce isim olarak verdiğimiz için ismini değiştirdik. O sebepten. Şimdi bunu yukarıdan aktifleştir dediğimde bana parçanın yerini söyle. Ben göz at diyorum. Parçam birincisi. Hemen aktif oldu. Diğer parça için yine aynı şeyi yapıyorum. Göz at diyorum. iki. Peki bu şekilde kaybolduğunda buradan kaydettiğimizde parça parça geldi. Bu mantıklı olan aslında. Ben bu parça isim değiştireceksem açıp Şu şekilde kaydettiğimde parçanın ismi asla kaybolmaz. Farklı bir parça bunun içerisine gelir. Şimdi burada montajlamayı gördük. Bu şekilde e, isim veriyoruz dedik. İsimleri şu şekilde ana parçaya sıfır sıfır sıfır, altlara şey diyoruz sıfır sıfır bir sıfır sıfır bir. Bunun bileşenleri alt olduğu için. Ve burada istediğimiz kadar ekleyebiliyoruz. Burada bir ayrıntıyı montajda daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın şu parçadan oluşturduğu için burada mavi bir kutucuk var. Yani bu montajlı çizim demek istiyor kısacası. Onun altında tek tek ve burada bir F harfi var. Bu F harfi de şey demek. Biz başta montaj yaparken burayı sabitlemiştik hatırlıyorsanız. Bakın bu yüz yaptığımızda F kayboldu. Yani bunu istediğin kadar oynatabiliyorsun. Tekrar buna sabitle dediğimde F geliyor. Yani bunun, bununla ilgili sabitlendiğini bilmemizi gösteriyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi e, bu şekilde montajlamayı yaptık biz ve kodları bu şekilde veriyoruz. Bakın tekrar anlatıyorum. İlk çizime sıfır sıfır bir sıfır sıfır diye devam ediyoruz ve bu bir, onun bir sonraki gelişini bir iki diye kodluyoruz. Şimdi ben e, özelde çalıştığımda bir çizmiş olduğum makinenin kodlama sistemine bakalım. Bakıp görüyorsunuz bu makinenin sadece bir kısmı. Bunu kodlama yaparken o hal değişik kodlama yöntemleri denemiştim. Bu firmanın isimlerine göre. Şimdi örneğin şurada bir çizime gelelim ama bilgisayarda bir sıkıntı var sanırım. Biraz yavaş çalışıyor. Neden anlamadım. Şimdi şu üniteye gelelim arkadaşlar. Bakın sol taraftaki ağacı görüyor musunuz? Bakın bu bir alt montaj. Yani kendi içinde montaj. Ben bunu alıp başka yere de montajlayabilirim. Başka yere de getirebilirim. Ee, bu şekilde devam edebilirim. Sizden e, şunu söylemek istiyorum. Her bir parçanın bir tane çizimi olması gerekiyor. Bir parçayı saç, işte saç bir, saç iki diye lütfen kaydetmeyin ya da part bir, part iki diye mutlaka ona bir isim verin. Ee, bilgisayar bu çizimi açmadı. Sebebi ise bu çizimleri ben saklarken e, farklı bir montajda saklamıştım. İleriki derslerimizde size onu da anlatacağım. E, şu an açmadı. Bir bekleyelim isterseniz. Yeniden oluşturma diyorum. Bakın arkadaşlar bu o kısım. Tamam mı? Bu onun içerisinde bir bölüm. Bak görüyorsunuz burada bazı parçaları bulamadığı için ben şeyden hata veriyor saçlara falan. Burada makinenin parçalarını tekrar görüyorsunuz. Bu alt montaj. Sadece bunu dediğim gibi bilgi amaçlı gösteriyorum. Ee, eğitimlerimizin sonunda bu seviyeye geleceğimiz konusunda hiç şüpheniz olmasın. Şimdi tekrar bu parçaya girelim. Örneğin ben şuraya bir montaj bir, işte, bir şey eklemek istiyorsam bunu ana montaj üzerinde bilgisayar otomatikman burada çok fazla parça olduğu için sıkıntı çıkartır. Bunu alt montajdan gelip şu kısımdan gelip oraya eklememize daha daha sağlıklı olur. Söylediğim gibi burada ilk önce makinenin şasisini oluşturduk. Ee, şu kısımda da görüyorsunuz örneğin burada da yine parça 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 alt montajlar var.
Burada oluşturuyoruz. Şimdi bir de montaj derken kendi bilgisayarınıza bir tane civatalarla ait bir e, toolbox ya da civata kutusu ya da şey diye malzemeler diye bir klasör oluşturmanızda fayda var. Bunun da sebebi siz şayet montaj yaparken hep aynı parçayı kullanmanız. Şimdi parçalar oluştururken biz e, bazı detaylara aşağı aşama gideceğimizi söyledik. Örneğin bakalım şurada nasıl bir oluşturma yapmışız. Şu kısmı tıkladığımızda bakın arkadaşlar buradan görebiliyorsunuz parçanın detayını. Tamam. Şimdi buradan parçayı açtığımızda bu kısımları dolu değil. Tamam. Tamam arkadaşlar, bu şekilde isimlerini koyuyoruz ve resim isimleri koymak bu şekilde devam ediyor. Teşekkürler, kolay gelsin.